Bir aşk için yapabileceğin her şeyi yaptığına inanıyorsan ve buna rağmen hala yalnızsan için rahat olsun. Giden zaten gitmeyi kafasına koymuştur. Ve yaptıkların onun dudağında hafif bir gülümseme yaratmaktan başka hiçbir işe yaramayacaktır. Sen kendini paralarken o bahaneler bulmaya hazırdır her zaman. Hani ağzınla kuş tutsan, bu kuşun kanadı neden beyaz değil diye bir soruyla bile karşılaşabilirsin. İki ucu keskin bıçaktır bu işin. Yaptıklarınla değil, yapmadıklarınla yargılanırsın her zaman. Bu mahkemede hafifletici sebepler yoktur. İyi halin cezanda indirim sağlamaz. Sen ama senin için şunu yaptım derken o şunu yapmadın diye cevap verecektir. Ve ne söylersen söyle karşılığında mutlaka başka bir iddiayla karşılaşacaksın. Üzülme, sen aşkı yaşanması gerektiği gibi yaşadın. Özledin, içtin, ağladın, güldün, şarkılar söyledin, düşündün, şiirler yazdın. Peki o ne yaptı deme. Herkes kendinden sorumludur aşkta. Sen aşkını doya doya yaşıyorken o kendine engeller koyuyorsa bu onun sorunu. Bir insan eksik yaşıyorsa ve bu eksikliği bildiği halde tamamlamak için uğraşmıyorsa sen ne yapabilirsin ki onun için? Hayatı ıskalama lüksün yok senin. Onun varsa bırak o lüksü sonuna kadar yaşasın. Her zamanki gibi yaşayacaksın sen. Acılara tutunarak yaşamayı öğreneli çok oldu. Hem ne olmuş yani? Yalnızlık o kadar da kötü bir şey değil. Sen mutluluğu hiçbir zaman tek bir kişiye bağlamadın ki. Epeydir eline almadığın kitaplar seni bekliyor. Kitap okurken de mutlu oluyorsun, unuttun mu? Kentin bilmediğin sokaklarında gezip yeni yaşamlara tanık olmak da keyif verecek sana. Yine içeceksin rakını balığın yanında. <laughs> Üstelik istediğin kadar sarhoş olma özgürlüğü de cabası. Sen kalbinin sesini dinleyenlerdensin. Ve biliyorsun asıl olan yürektir. Yürek sesini bilmeyenler ya da bilip de duymayanlar acıtsa da içini unutma.
Sen yaşadığın sürece bu yürek var olacak seninle birlikte. Sen yeter ki koru yüreğini ve içinde yaşattığın sevda duygusunu. Elbet bitecek güneşe hasret günler. O zaman kutuplarda yetişen minik ve cılız bitkiler değil, güneşin çiçekleri dolduracak yüreğini, güneşin çiçekleri.